Merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Oyunculuğuyla olduğu kadar güzelliğiyle de adından söz ettiren ünlü oyuncu Fahriye Evcen yine zarifliğini konuşturdu. Kendisi gibi oyuncu olarak Burak Özçivit'le mutlu bir evliliği olan Fahriye Evcen kısa bir sürede T R T bir ekranlarında yayınlanan Alparslan Büyük Selçuklu dizisiyle yeniden ekranlara dönüşmüştü. Reklam anlaşmalarıyla adından söz ettiren Fahriye Evcen hem setlere hem de sosyal medyada da hızlı bir dönüş yaptı. Her paylaşımıyla büyük bir ses getiren güzel oyuncu Fahriye Evcen son pozlarıyla sosyal medyanı yine salladı. Parıltıp giden Fahriye Evcen pembe tonlarındaki kıyafetleriyle göz kamaştırdı. Oyuncu Instagram hesabından pek çok paylaşımda bulundu. Evcen'in paylaşımları eşi Burak Özçivit'siz kayıtsız kalmayarak pek etti yorumunu yaptı. Şıklığını konuşturan Fahriye Evcen'in karat pozları beğeni ve yorum yağdı. Oyuncunun pembe tonlarındaki ceket takımı hayranlarından tam not aldı.